Herkese merhaba arkadaşlar.
Evet.
Şu anda sizle birlikte oyuncaklarımı tanıtacağım. Bu ne diyor? Şimşek McQueen'di bu.
Gel yakından göster şimdi.
Eski bir oyuncak. Neydi bilmiyorum.
Yakından göster. Yakından göster hepsini.
Dur bulayım bir tane. Şimdi yana
Gel yakından göster.
çıktım.
Ne diyecektin sen videoda?
Bu kanala abone olmayı unutmayın.
Tamam. Like atmayı, yorum yapmayı unutmayın sakın.
Evet, sakın unutmayın.
Göster şimdi oyuncaklarını teker teker.
Bu bozuk bir oyuncak. Pili de yok maalesef. Bunu gösteremem ben size. Dur, bulmaya çalışıyorum.
Bu nasıl bir oyuncak oğlum?
Ne var? Aa bunu dur. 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 Bir tane daha nerfim vardı.
Zahide yetiş bir saat önce de neredeydi ölmüş.
Kayboldu mu? Hey, neredesin?
Sosyalde yaptılar, bu da doğru mu?
Hey! Hey!
Takibi aldım şimdi.
Diğer nerfim nerede?
Bak Esenler'de Esko dönme mi diyor. Ne bu acaba?
Sana diğer nerf. Diğer nerf neredesin? Allah. Sen diğer Allah kayıldım.
O zaman beni çek.
Hayır sen hayır.
Dur. Al, al flüt çal o zaman onlara biraz.
O zaman Eskodu uygulamasını indirelim.
Çok çok tren sesi yapıyorum.
Ben çalayım biraz onları. Ne?
Ya yapma.
Çalayım ben biraz.
Ben de oyuncaklarımı size göstereyim.
Hadi tanıt.
Ya sen gösterme.
Tanıt oyuncaklarını.
Dur. Bu bir tut da ama nasıl bir şey bilmiyorum ya.
Tanıt oyuncaklarını.
Aa, diğer düdüğü de buldum. Ana, diğer düdüğü de buldum.
Aferin.
Allah, ip buldum. He.
<laughs>
Salakça ya.
Bu da Batman resmimiz arkadaşlar.
Benim resmim bu. Bunu arkadaşım gönderdi. İsmi Duru Duru.
Koronavirüs çok hızlı yayılmaya başladı.
Ana.
Geçtiğimiz yaz başında her ay aylık
Oyuncak nerede?
Hadi tanıt şeylerini.
olarak 1 milyona gelir artan tek vaka gerçekleşti.
Bak bak kıracağım bunu bak. Bu çekişti.
Fakat durum bugün itibariyle öyle bir hale geldi ki vaka sayısı sadece 3 haftada tam 10 milyon
Çekişti. Böyle kırabilirsiniz ama oyuncak.
Başka?
aştı. Hafta başına 3 milyondan fazla var.
Dur bir tane bulacağım da.
Ama iyi haberler de var neyse ki.
Sen konuşma.
Bu ne?
Dünya ilaç devinin aşısı başarılı oldu.
Sen konuşma.
Aşı çalışmalarında rol alan Farmasi Fakültesi üyesi Profesör Uğur Şahin, Türkiye'ye de aşı ayırdıklarını en kısa zamanda getirmeyi istediklerini söyledi.
Bu da benim kaçmak için kürem tatil. Bu da nöf için. <laughs> Buldum. Arkadaşlar benim size şarkım var dönen bir.
Göster, göster tam.
Böyle bir dönüyor. Bakın. Bakın dönüyor. Ama ben çok sıkıştırıyorum onu.
Böyle dönüyor.
Aç. Ya sen ama. Allah nerede? Heh, bir tane oyuncak bu. Bir tane oyuncak. Sinirli de olabiliyor bak. Bak. Böyle diyor ki üzülüyor. Ama böyle de oluyor. Bu da bebek oyuncak. Bebek de burada oynuyor.
Bu ne?
Bu da benim köpeğim.
Adı ne?
Adını koymadım.
Adı ne köpeğin?
Adını koymadım.
Bak göster, yakından göster.
Meryem'e hep yemek yapıp götürüyorlar usta arkadaşları.
Allah. Elimi işlemiş.
Affedersin ya. Acaba ben de diyorum.
Dur. Heh, bu da kamyon muydu neydi?
Çorba mı?
Neyse.
Şimdi Kasım ayı geldi, her yerde indirim afişleri var.
Buna bakmıyorum biz ya.
Her kısa mesajda indirim haberi var ama dikkat. Kendinizi
Bu da
Şunu çekelim.
lütfen bu ilanların cazibesine kaptırmayın.
Bu da benim Duru yolladı bunu.
Niye anlatacak birazdan anlatırım şimdi ama Ticaret Bakanlığı da işte tam bu noktada size
Duru ismi Duru'ya. Ya.
düzgün göster ama kameraya.
birçok bildirim uyarıyor.
Bak böyle gösterilir.
İndirim dönemine dikkat diyor.
Bak.
Çünkü
Dur, herkes
Anladı
sizlerin yaptığı
görsün.
fark.
tecrübeyle daha evvel görmüş olduğunuz gibi her indirim gerçekten indirim değil.
Bakın.
Hani en amiyane
Evet hani.
İşte böyle bir şey.
tabirle öylece fiyat arttırılıyor, ciddi
Başka neler var?
Dur.
biçimde geliyor diyor
Topumuz var.
Böyle, bu gerçek bir top değil, oyuncak. Böyle küçük bir.
Dur böyle çekelim bir oyuncaklarını.
Hayır, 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 hayır. Hayır.
Dur, dur.
Çekme, çekme, çekme.
Dur bir çekelim bir görsün herkes.
Çek. Görmesinler, ben tanıtacağım. <laughs> Ya baba.
Dur hadi tanıt. Cihangir'in dolu oyuncakları.
Ana. Ya yere koşuyorum.
Hadi tanıt.
Yok ya.
Gel.
Ya. Ya salak mısın? Ben göstereceğim.
İndirim geliyor. İhtiyacım varsa alıyorum, ihtiyacım yoksa
Tak. Tak.
Tamam.
Tak.
Olamaz ya.
Ya videoda
Taksana.
Eğer alışverişi bir mağazadan yapacaksak
Hı. Ver gözlüğü ver bana.
işletmeden fiyat
ya bunun bir şey
Gözlüğü verir misin oğlum?